Bu Haydi Türkçe Konuş Benimle kampanyasının bir ikinci veya üçüncü projesi diyelim, büyük projelerinden. Karlsruhe'de Başkonsolosluğumuzun eğitim ateşesi Gürkan Bey'in başlatmış olduğu Haydi Türkçe Konuş Benimle'nin Türk müziği kültürünü burada yaymamız için müzik bölümünde Karlsruhe'deki gençlerimize bir miras olarak devretmek için elimizden gelen çabayı sarf etmeye çalışıyoruz. İstiyoruz. Ve ileriye yönelik tarihlerde de bu derneğimizin Türk kültürümüzü Karlsruhe'mizde artık belirli bir yeri olacak. Gençlerimiz müzik bölümü olarak burada açık. Bu mahiyetin daha da çok artık olacağını düşünüyoruz. Bu kadarla kalmasın diyoruz. Saldırılardan dolayı, bizi çok üzen olaylardan dolayı programımızı tek bir esere aldık. Milli duygularımızı simgeleyen bir eser. Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Eserimizi Bir Başkadır Benim Memleketim eserimizi çıkarıyoruz.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetin, getirir yanar içim, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 lay. Anadolu'm bir yanda, yiğit yaşar koynunda, aşıklar destan yazar dağlarda. Kuzusuna, kurduna, Yunus'una, Emrah'a, bütün alem hayran benim yurduma. Lay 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 lay. Mecnun dünyasına, erişilmez sırrına, sen dost ararsan koş Mevlana'ya. Yeniden doğdum dersin, derya olur gidersin, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 Yüzü pek yanık bağrı, türkü söyler çobanı, zengin fakir hepsi de sevdalı. Ben gönlümü eylerim, gerisi Allah kerim, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 lay. Bir başkadır benim memleketim.
Geçen bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bu şarkı gerçekten hoş, manidar ama sizlerin ağzından duymak daha çok etkileyici, daha çok mutluluk verici. Çok teşekkür ediyorum. Bu koronun kurulmasının ilk temelleri, ilk nüveleri, ilk tohumları sizler oldunuz. İnşallah bu koro, KATÖD, Türk Gençlik Korosu ileride çok daha böyle yaygınlıklı, derinlikli bir ruh kazanacak. Çok daha nitelikli işler yapacak. Biz bugün burada bir tohum attık sizlerin sayesinde ve <clears throat> amacımız tabii ki Türk müziğinin en güzel, en mutena özelliklerini sizlere bilin. Çünkü çok güzel bir söz vardır. Türkü bilmeyen türkü bilmez. Yani türkülerimizle, şarkılarımızla sizler bizim o ezgin, o kadim, o erdemli, o gerçekten çok mücesses, çok yüce ve insanlık yararına çok güzel işler yapmış, çok büyük bir medeniyet kurmuş ve bütün insanlığa kardeşçe, misafirhane, dostça muamele etmiş o büyük dedelerin torunları olduğunuzu işte bu şarkılarla, bu türkülerle, bu müzik eserleriyle sizler ruhlarınızla, zihin dünyalarınızda bunu hissedeceksiniz, anlayacaksınız. O yüzden müzik çok önemli. Bizim yine korolarımız var, çocuk koroları, yetişkinler, gençler. Amacımız şu, dilimizi, kültürümüzü müzikle, şarkılarla öğretmek, talim ettirmek, tedris ettirmek. O yüzden bu koroyu böyle göz bebeğimiz gibi ben telakki ediyorum. Bir şey daha söylemek istiyorum. Sizler gerçekten <clears throat> bizim için çok kıymetlisiniz, çok değerlisiniz. Size bir De vermek istiyorum. Aslında netleşince vermek istiyordum ama bir olasılık, güçlü bir olasılık da olsa ifade etmek istiyorum. Kredi Yurtlar Kurumu var biliyorsunuz Türkiye'de. Yüksek Öğrenim ve Kredi Yurtlar Kurumu. Bunun genel müdürü ve genel müdür yardımcısı benim çok eski bir arkadaşım. Onlarla görüştüm. Çünkü sizler bir kısmınız değişik yerlerde oturuyorsunuz. Burada ikametgah yani ev konusunda büyük sıkıntılar yaşıyorsunuz. Bunu biliyorum. Burada bir yurt açmak düşüncemiz var. Öğrenci yurdu sizler için. Gerekli yazışmaları ben başlattım. Ve Türk öğrencileri Türkiye'de de geliyor biliyorsunuz. Master için, doktora için, üniversite eğitimi için. Burada büyük zorluklar yaşıyorsunuz. Belki bana 30-40 tane öğrenci başvurdu. Kalacak yeri olmadı. Onlara yardımcı olmaya çalıştık. Bu sorunu da inşallah bu yıl çözmeye gayret edeceğim. Sizlerin de böylece kalma sorunu, ev sorununu çok ekonomik imkanlarla çözmüş olacağız. Size yönelik, sizin hayati, sizin elzem sorunlarınıza yönelik birkaç girişimim daha olacak önümüzdeki günlerde. Onlar da bir miktar somutlaşsın, onları da sizlerle paylaşacağım. Ve sizlere şunu da söylemek istiyorum, ifade etmek istiyorum. Geçen konuşmamda da vurguladım ama çok önemli olduğu için bir kez daha söylemek istiyorum. Bakın, biz Alman devletiyle dost bir devletiz. Dostluğumuz çok eskilere, diğer dilleri de öğrenin. Biz yabancı dilleri Türk gençleri öğrensin. Ne kadar çok bilirse o kadar memnun oluruz ama Türkçeyi özellikle, ana dilimizi, kendi dilimizi çok iyi bilmemiz gerektiğini ifade etmek istiyorum. Sorunlarınızı her zaman bana paylaşabilirsiniz, gelebilirsiniz. Şu, eğer Türkler kaybederse, Kurtuluş Savaşı'nı kastediyorum, Çanakkale'de Kurtuluş Savaşı'nı, ezilen, sömürülen bütün halkların rol modeli, ümidi kalmayacak. Bunlar çok ciddi makalelerde ifade edilen gerçekler. Ve şükrolsun ki Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde biz bu savaşı kazandık. Türkiye Cumhuriyeti'ni kurduk. Türkiye Cumhuriyeti güçlü bir devlet. Sizlerle bu gücünü daha da gerçekleştirmek, pekiştirmek durumundayız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin her